Güvenlik sistemleri 3. bölüm Bina Giriş Kontrol Sistemleri. Kişi giriş kontrol sistemleri. Kontrolün yapılacağı sistemin insan odaklı olduğu durumu bu başlık altında toplamak mümkündür. Bina girişi yapacak olan kişinin üzerinde taşıdığı veya yanında getirdiği eşyalarının da kontrolü bu sistemler tarafından yapılmaktadır. İstenmeyen eşyaların binaya girmesi bu aşamada engellenebilmektedir. Ziyaretçi personel veya kötü niyetli kişileri belirleme amaçlı olan bu sistemde personel takip, ziyaretçi kaydı gibi kısımların yanında yemekhane kontrol sistemi, yurt yoklama sistemi gibi binaların yapısına göre çalışabilecek sistemlerle entegre olarak da kullanılabilmesi mümkündür bu sistemlerin. İnsan kontrol sistemleri, turnikeli sistemler. Büyük alışveriş merkezleri girişlerinde, metro ve tren istasyonlarında, fabrikalarda ve daha pek çok mekan girişlerinde oldukça yaygın olarak kullanılan sistemlerdir. Üst araması yapmak, kişilerin biletle geçiş yaptığına emin olmak ya da personel devam kontrol sistemlerinden faydalanabilmek için turnikeli giriş sistemleri kullanılmaktadır. Kartlı ve parmak izli olan turnikeler daha çok fabrikalarda personel devam kontrol sistemi amaçlı olarak da kullanılmaktadır. Parmak izi ya da yakınlık kart okuyucu terminaller turnikelerin üzerine yerleştirilebilmektedir. Üç kollu yani tripod dediğimiz turnikeler daha çok personel girişlerinde, stadyum gibi mekanlarda ise boy turnikeleri kullanılmaktadır. Boy turnikeler döner kapıları andırmaktadır. Kartlı sistemler. Kartlı sistemler giriş kontrolü yapılmak istenen yerlerde her türlü personel giriş veya çıkış, personel ziyaretçi giriş kontrol ve denetiminin yapılmasını sağlar. Aynı zamanda personel devam kontrol sistemleri yani PDKS ile uyumlu çalışacak şekilde çeşitli fabrikalar, hastaneler, okullar gibi pek çok bina giriş sistemlerinde kullanılabilmektedir. Genel olarak akıllı kart olarak isimlendirilen kartlardan olan mifare kartlar, içinde yazılım yüklü olan elektronik çipli kartlardır. Yakınlık yani proximity kartlar, çoğunlukla çalışanların belli alanlara erişimlerini sınırlandırmak amacıyla kullanılan kartlardır. Bu kartlarda bir çeşit akıllı kart olarak isimlendirmek mümkündür. Plastik kartlar ise kişi bilgilerinin manyetik bantlar içerisinde yer aldığı daha basit düzeyde güvenlik sistemlerinden kullanılan kartlardır. Daha çok alışveriş mağazalarında kullanılan, yapılan her alışveriş sonrası bir takım puanların biriktiği, bazı dönemlerde karta özel avantajların olabildiği sistemlerde kullanılan kartlardır bunlar. Bağımsız kartlı sistemler herhangi bir bilgisayar ya da ekstra bir kontrol ünitesi olmadan kendi başına çalışan sistemlerdir. Bir kart okuyucu, tuş takımı ya da yakınlık okuyucuya elektrikli bir kilit sisteminin kumanda edilebilmesi esasına dayanarak çalışmaktadır. Bağımlı kart sistemler bir bilgisayara bağlı olarak çalışan sistemlerdir. Kartlı giriş sistemi ile kontrol altına alınan kapı, bariyer veya turnike gibi giriş ünitesine yakınlık kartları okuyabilen okuyucuların monte edilmesiyle çalışmaktadır.
Biyometrik sistemler, parmak izi. Parmakların üzerinde yer alan izler olup kişiye özgü bir özelliğe sahiptir. Dinamik imza, sadece imzanın şekli değil, kalemin hangi noktalardan daha hızlı geçtiği veya kalem ucunun nerelerde daha çok basınç uyguladığı sezilebilmektedir bu sistemde. Yüz geometrisi, yüzün tarımına veya burun, daha sonra dudak, göz gibi belli bir bölümüne bakılarak kişinin kimliği doğrulanabilmektedir bu sistemde. İris tanıma, gözdeki iris tabakasının ortaya koyduğu şeklin tamamen kişiye özgü oluşu prensibine dayanır. Retina analizi, gözün retina tabakasındaki toplar damarların haritasının çıkarılması vasıtasıyla kimlik doğrulamasının yapılmasıdır. El ve parmak geometrisi, el ve parmakların duruşuna ve geometrisine bakılarak değerlendirme yapılmasıdır. El damar analizi, el üzerindeki toplar damarların haritasının çıkarılmasına dayanarak kimlik doğrulaması yapılmasıdır. Kulak formu, kulağın görünen kısmının formunu analiz ederek sesin sahibinin doğru kişi olup olmadığını kontrol edilmesidir. Ses analizi, ses tonu ve tınısını analiz ederek ses sahibinin doğru kişi olup olmadığını kontrol edilmesidir. DNA analizi, kullanıcının genetik kompozisyonunu analiz ederek kimlik doğrulamasının yapılmasıdır. Tuş vuruşları, klavye üzerindeki tuşlara vuruş hızını ve temposunu kişiye özgü bir karakter yaratması ve bu tuş vuruşlarına dayanarak kimlik doğrulamasının yapılmasıdır. Bu biyometrik sistemlerin günümüz güvenlik teknolojileri içerisinde en yaygın olanları şu şekilde sıralayabiliriz. Parmak izi tanıma, avuç içi, el üstü damar tanıma, iris retina tanıma, yüz tanıma, ses tanıma, çok modelli biyometri şeklinde. Biyometrik sistemleri diğer güvenlik sistemlerinden ayıran en önemli özellikler şunlardır. Benzersizlik. Biyometrik sistemler bireylerin kendilerine özgü özellikleri etrafında geliştirilmiştir. İki kişinin aynı biyometrik veriyi paylaşım oranı hemen hemen sıfırdır. Paylaşılamazlık. Biyometrik özellik bireyin içsel bir özelliği olduğundan yenilenmesi, yinelenmesi ve paylaşılması mümkün değildir. Yüzünüzü veya elinizin bir kopyasını başkasına veremezsiniz. Bunun gibi yani. Kopyalanamazlık. Günümüz teknolojisiyle biyometrik özelliklerin testi sadece canlı bireyler üzerinden olmaktadır. Sahtesinin taklit edilmesi mümkün değildir. Kayıp edilemezlik. Bir bireyin biyometrik özelliği sadece ciddi bir kaza durumunda kaybedilebilir. Biyometrik sistemlerin çalışma aşamalarını kayıt ve tanıma aşaması olarak ikiye ayırmak mümkündür. Sistem karakteristik biyometrik özelliği içeren bir veri tabanına, yani kayıtlı bilgilere dayanmaktadır. Veri tabanı ya merkezidir ya da manyetik kartlar üzerine işlenerek dağıtılmıştır. Kayıt aşamasında biyometrik karakteristik veri tabanına eklenir. Cihaz tarafından taranarak kişinin biyometrik unsur, kompakt ve belirgin dijital temsili oluşturulmaktadır. Buna şablon yani template denir. Şablon veri tabanına kaydedilir. Tanıma aşamasında ise sistem erişim noktasındaki kişinin biyometrik özelliği alınır ve şablon ile karşılaştırılır. Tarama sonucu ile optimize edilmiş dijital temsilin eşleşme sonucuna göre kişi ya kabul edilir ya da reddedilir. Sistemin genel performansı depolama hız ve eşleştirmedeki doğruluk payı ile belirlenir. Ayrıca mevcut şablona göre cihazın veriyi tarama zamanında belirleyici unsurlardandır.
Eşya kontrol sistemleri, dedektörlü sistemler. Tehlikeli cisimlerin yoğunluğunu tespit eden sesli ve ışıklı uyarı veren cihazlardır. El dedektörleri bir şahıs kontrolünde genellikle girişi yapılacak binanın güvenlik görevlisi kontrolünde kullanılmaktadır. Bilinen metal dedektörleriyle aynı şekilde prensibe göre çalışır. Kontrol yapılacak kişinin üzerinde kullanılırken kontrol edilen bölgeye paralel şekilde tutulmalıdır el dedektörleri. El dedektörleri kapı dedektörlerine göre kontrol edilen kişinin vücudunda metal bulunan bölgeyi tam olarak işaretlemesi açısından daha avantajlıdır. Aynı zamanda elle yapılan aramalar insan arasında daha az tepkiyle karşılanmakta ve caydırıcı etkisi daha yüksek olmaktadır. El dedektörleriyle yani. Kapı dedektörleri ise bina girişlerinin yoğun olduğu yerlerde insan hareketliliğini aksatmadan güvenlik seviyesini artıran sistemlerdir. Tehlikeli cisimlerin metal yoğunluğunu tespit eden bu cihazlar sesli ve ışıklı olarak güvenlik görevlisine uyarı vermekte ve aynı zamanda giriş yapan kişi sayısını ekranda göstermektedir. X ışını sistemler. Bina girişi sırasında kişilerin üzerinin taranması kısmı dedektörlü sistemler tarafından yapılırken kişilerin üzerinde bulunan çanta, bavul gibi eşyaların içlerini sadece metal araması değil, silah, bomba gibi tehlikeli malzemeler bulunmasında kullanılan sistemlerdir. Fiziksel aramaya göre 4 kat daha hızlı olup kişilerin özel eşyalarının halkın içinde kontrol edilmemesini sağlar. X ışını cihazı farklı modelleri olmakla birlikte genel olarak kontrol edilen çantaya X ışık dalgaları gönderir. Geriye zayıf dönen X ışık dalgaları dedektör filtresinden geçirilir. Güçlü olan ikinci dalga X ışınları ikinci dedektöre ulaşır. Makine bu iki dedektörden aldığı verileri ekrana yansıtarak içindeki organik, inorganik ve metal objelerin ekranda görünmesini sağlar. Araç giriş kontrol sistemleri, radyo frekanslı tanıma sistemleri, RFID sistemleri yani. Bir RFID sistem etiketler yani elektronik bilgi çipleri, etiket okuyucular, anten ve uygulama yazılımı ve bilgilerin depolandığı veri tabanından oluşur. Etiket tarafından gönderilen veri kimlik, konum bilgisi gibi çeşitli verilerden oluşabilmektedir. Okuyucu alıcı anteni yoluyla etiketin göndermiş olduğu veriyi alır, haberleşme için geliştirilmiş yazılımı kullanarak veriyi işler ve işlenen veri depolanmak üzere veri tabanına kaydeder. RFID etiketi 3 çeşitten oluşmaktadır. En ucuz etiket çeşidi olan pasif etiketler kendi güç kaynakları olmayan, okuyucunun gücüyle çalışan etiketlerdir. Yarı pasif etiketler ise gelen sinyalden güç almaya gerek bırakmayacak kadar küçük bir pil bulunduran etiketlerdir. Aktif etiketler ise diğer çeşitlerinden farklı olarak devrelerine çalıştırmalarını ve cevap sinyali üretmelerini sağlayan kendi güç kaynaklarına sahiptirler. Araç plaka tanıma sistemleri. Plaka tanıma sistemleri araç üzerinde bulunan plakayı dijital yöntemlerle okuyarak araçları tanımlamaktadır. Aracın plakası bu amaca özel bir plaka tanıma kamerasıyla okunmakta ve elde edilen görüntüler sayısallaştırarak bilgisayar ortamında ilgili yazılım vasıtasıyla işlenmektedir.
Yine bilgisayar ortamında bulunan veri tabanı içerisinde okunan plakanın giriş yetkisinin olup olmadığına bakılarak geçiş kapılarına yetkilendirme yapılarak aracın geçişi sağlanmaktadır. Bina giriş kontrol sistemleri altında incelenen araç giriş kontrolünü sağlayan sistemin ana bileşenlerini şu şekilde sıralamak mümkündür. Yüksek çözünürlüklü, düşük ışık hassasiyetli plaka tanıma sistemine özel kızılötesi aydınlatmalı kamera, video yakalama donanımı ve elektronik kontrol sistemi, plaka tanıma yazılımı, bilgilerin depolandığı veri tabanı şeklinde. Son yıllarda bilim ve teknoloji alanlarındaki çalışmalar daha yüksek kalitede algoritmalar ve donanımların geliştirilmesine olanak sağlamış, plaka tanıma sistemlerini daha yaygın kullanılır hale getirmiştir. Sistemin yazılımı şu benzer zorluklarla başa çıkabilmelidir araç plaka tanıma sistemlerinde. Uzaklık veya kameraya bağlı düşük resim çözünürlüğü, kamera odaklanma problemleri, bulanıklık, ortamın aydınlığı düşük zıtlık bölgeler, daha sonra gölgeler yani zıtlık gölgeler, görüntünün örneğin çamur sebebiyle engellenmesi, değişik yazı stilleri, aldatıcı ve kanun dışı plakaları ayırt edebilme, ülkeye bağlı olarak benzer plakaları ayırt edebilme, tüm bu işlemlere uygulamada kabul edilebilir bir karmaşıklıkta yapma becerilerine sahip olmalıdır. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.